Merhabalar dostlar. 16.38'de Kamuyu Aydınlatma Platformu arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Peki bu ne demek? Arkadaşlar hisseler bazıları borsada işlem görmeyen tipteki hisseler var. Bunlar genelde imtiyazlı hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar belli bir süre sonra şirketler diyor ki lan diyor ben bunu bir satsam da biraz paraya döndürsem veya kişiler diyor ki lan ben bunu biraz satsam da nakde döndürsem daha sonra düşerken bir daha alırım tarzında arkadaşlar yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor. Tabi bunu hani ben bozacağım diye böyle haber veremiyor. Bunun arkadaşlar SPK'ya başvurması gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman burada neler, pardon, Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuracak arkadaşlar. Peki burada hangileri ne satacak? Burada aslında dikkat edilecek en çok şey var. İmaş Makine Sanayi'de arkadaşlar hem Adese Gayrimenkul hem de İttifak Holding İmaş hisselerini satmak için başvuruda bulunuyor. 6,5 milyon, 6,5 milyonda 13 milyon lot ki arkadaşlar ciddi bir rakam, onu da söyleyelim. Arkasından MIA Teknoloji içinde Ali Gökhan Beltekin'le İhsan Ünal arkadaşlar MIA Teknoloji hisselerinden 1 milyon 135 bin, 1 milyon 135 bin toplam 2 milyon 250 bin, 2 milyon 270 bin lot hisse satacağım diye başvurdu. Şeker Bank'a baktığımız zaman Emine Özdemir arkadaşlar 3 milyon 115 bin. Dün de başvurmuş bu Şeker Bank arkadaşlar, haberiniz olsun. Ciddi bir satış söz konusu gibi gözüküyor. Şeker Bank'ta satış başvurusu gözüküyor. Umpaş Holding'e baktığımız zaman arkadaşlar burada biraz irili ufaklı ama 2, 4, 6, 7, 7 kişi bunlardan hisse satılacak 1200 lot, 34 bin, 16 bin, 2500, 8 bin, 36 bin ve 15 bin şeklinde arkadaşlar bir hisse satışı var. Ve Uzertaş Boya Sanayi'nde de toplam 80 bin lot satış var gözüküyor. Daha satış için başvuru yapılacak gözüküyor arkadaşlar. Nereye başvuracaklar? Merkezi Kayıt Kuruluşu'na. Bu da borsaya da bilgi vermek için göndermişler Kamu Aydınlatma Platformu'ndan. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.